Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft SkyWars oynayacağız. Haydi başlayalım. <clears throat> Ee, bunu Mobizen yardımıyla çekiyorum. Kesinlikle sponsor değildir. Haydi başlayalım. Tamam. Daha yirmi yedi yirmi altı saniye var ya. <clears throat> Sesim de gitti iyice. Daha yana yana. Bu arada LoL oyunculara tamamen buradan selam. Ee, LoL'ü de seviyorum. Diana geldi aklıma çünkü. Bu arada Ramazan Ramazan'da oruç tutanlar herkes Allah sabır versin onlara. Yani oruç tutanlara sabır versin. Ee, çabuk gir gir gir. Çabuk al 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 chest'i al. Al. Adam öldüreceğiz şimdi. Aa, adam adam adamda çubuk var. Ama bir işe yaramaz. Neyse. Yalnız iyi başladık ya böyle zırhlar. Hmm, bu bana yetiyor zaten, o yüzden gerek yok. İki çubuk alamayız çünkü gerek yok. Şöyle hemen alalım. Blokları alalım şunu da, onu da görmedim değil. Yemekleri alalım çünkü acıkıyoruz bazen. Hemen şöyle aldım. Ee, bu bölüm Skywars bölümü olacak. Belki sonraki Hot Rock bölümü olabilir veya daha başka. Böyle değişik değişik şeyler çıkıyoruz işte, ne yapalım. Tamam. Şimdi karşıki adaya doğru yol yapacağım. Ada dediğim kale gibi bir şey işte yani. Orta falan oluyor herhalde bizim için. Az kaldı. Ha, orada da biri var. Görmeden ben şöyle geçeyim. Onu öldüreceğim çünkü. Ee, hadi. Eh, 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 eh. Aha, öldürdüm valla. Ne varmış? Oo, iki tane şey varmış. Yani anladınız siz. Demiri. Ve bu oldu bizde. Oh, yedik de güzel güzel. Onu niye almadın? Git al. Neyse. Kaskımızı da alalım ve ne, ne, ne oluyor?
Kimsin? Benim demirim var, tamam mı? Adam korktu. Benim demirim var, tamam mı? Benim demirim var. Gerizekalı. Oha, adamda iki diamond mı vardı? Hayır, birmiş gerizekalı. Gerizekalı. Korkutuyor beni burada. <laughs> Yalnız bayağı tepki gösterdim ben. Sakin olmam lazım. Easy boy. Easy boy. Tamam. Yalnız sonraki adam gelirse vallahi çok kötü olacak çünkü canımız bayağı bayağı gitti. Aha, şurada chest var. Bir chest. Ya ne oluyor ya? Herkes bana saldırıyor ya. Yeter. Kardeşim yeter yani. Herkes bana saldırıyor da tamam, niye yani bana? Niye? Ölmeyeceğim. Ya başarabilirim. Başarabilirim. Başaramayacağım. Ya en azından son ikiye kaldık yani. Bu da bir başarıdır değil mi? Bir dakika geleceğim arkadaşlar. <laughs> Sorun oluyor hep ya. Tuş takıldı. Heh, tamam. Tuş az önce bir, bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Geldim arkadaşlar. Bir el daha oynayacağız hemen birlikte. Şuradan başlayalım bir map. Güzel. Ha, zaten on iki saniye kalmış ya. Güzel. Pusula. Pusula. Direkt şu uca gidelim. Hemen şöyle alalım bunları. Rabbim ya Resulallah ya. Ne pardon arkadaşlar. Küçük bir aksantı oldu. <clears throat> Biz hemen chest'tekileri alalım. Yani şöyle bu içi çok güzel değil mi yalnız? Havalı. Yani bir hava hava var. Bir hava katıyor içeriye ama nasıl bilmiyorum. Hı hı. Bayağı video sessiz kaldı. Konuşacak konu bulamıyorum çünkü. Yalnız bayağı bloğumuz var. O yüzden bu iyi bir şey. Yani kötü bir şey değil yani. Bu suç değildir. Orta. Ortaya gitmem lazım. Her ne kadar bir chest'imi almasam bile. Ortaya herkes gitmeye çalışıyor. Ortada diamond vardır kesin. Aa, biri ortaya ye, ye, bir şey yapıyor. Yol yaparsa biz bittik. Yani ilk o gelmiştir belki. Yani birisi gelmişse gittik biz. No, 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 no. Ölmedim, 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 go.
Taş baltam var benim. Ya şaka mısın ya? Şaka mısın ya? Nasıl arkamdan geldi ya? Of. Bu da son elimiz olacak herhalde arkadaşlar. Hemen girelim işte. Ya gidiyorum işte. O girsin, biz de girelim ya. Ah, hadi bakalım. Neden giremiyoruz? Heh, tamam. otuz saniye kalmış. Yani çok güzel şey. Bak kaç kere no V I P diyor ya. Steve geldi, Steve. Hepinize selam. <laughs> Aha şurada adam bir tanesi. Diğeri nerede? Diğeri yok. Diğeri şurada falan herhalde. Bakın şu, şu, şu iki camın arasında işte. İşte dağılırken o iki tane. Yes, güzel. Tamam. Bunda ne var? Oo güzel. Tamam. Şöyle bloklar alalım. Direkt ortaya koşacağım da orta çok önemli çünkü. Ee, şöyle pantolonu alalım. Tamam. Pantolonumuzu giyelim. Odunumuzu da tahtaya çevirelim. Pantolonumuzu giyelim. Odunumuzu tahtaya çevirelim. Bence gayet uyumlu oldu. Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Niye? Çünkü yani biliyorsun. Ortaya gideceğiz. Şöyle. Oha, bir anda aydınlattı. Çok güzeldi. Bu bayağı sıkıcı olacağa benziyor ve video on dakika oldu. Ne ara? Ne ara? beş dakikaya bitmez bu. Nerede adam? Onu öldürmeliyim bari. Aha orada. Bir de orada var daha. Of. Beni çok uğraştırıyorsunuz. Tamam, easy boy. Easy boy. Buraya yol yapıyorum. Hazır ol. Adama diyorum, size değil. Shut up lütfen. <laughs> Neyse. Adam beni görmüyor şu an. Arkadaşına yol yapmaya çalışıyor. Daha doğrusu düşmanına. Ben de orada ona yol yapıyorum. <laughs> Ne tuhaf tipiz ya. Biri birine yol yapıyor. Bu ne biçim iş? Neyse.
Aha, hazır ol. Ben geliyorum. Aha. Bay bay küçük zombi. Sıra sende. Ha, acıktım neyse. Zaten video bitecek bunu öldürdükten sonra. Da başkasına mı yol yapmaya çalışıyor? Aa, kim kaldı peki? Mi? Neyse ben de öleyim ya. Aynen. Şunu sıkıcı oldu baya. Neyse. E arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu kanalıma. Ama hani belki başka kişi çılgın, oyun çılgınları da ekle, eklenebilir. O yüzden iyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.